İkinci bölüm. Zamanın hızla geçmesiyle büyüyordu Hülya ile Ömer. Aradan tam on yedi yıl geçmişti. Dile kolay tam on yedi yıl. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen bir zaman olmuştu hepsi için. Hülya'nın okulu, teyzesinin onu okutabilmesi için evde yapıp sattığı el işleri ve aynı zamanda ev işleri. Ömer'in okulu ve askerliği, Nihat Bey'in restoranda çalışması, Şermin Hanım'ın ev işleri derken zaman anlamadan geçmişti. İsice köyüne doğru ilerleyen bir taksinin arka koltuğunda yan yana oturuyorlardı Hülya ve teyzesi. Hülya büyüyüp olgunlaşınca çok güzel bir kız olmuştu. Hülya'nın o kumral saçları omuzlarından on parmak aşağıda olmasıyla bordo rengi olan kloş elbisesine değiyordu. Bordo rengin üzerinde beyaz puanteleri vardı elbisenin. Diz kapağına kadardı uzunluğu. Bel kısmında elbisenin bordo rengi kemeri yer alıyordu. Elbisenin kolları kısa ve kabarıklıydı. Çok yakışmıştı bordo rengi Hülya'ya. Çok şık ve güzel görünüyordu. Soldan sağa doğru çapraz çantası hoş duruyordu beyazlığıyla. Sapı ise gümüş rengi zincirdendi. Sandalet ayakkabısı ise ayak bileğinden bağlamalı ve kalın topukluydu. Rengiyle de çantasına uyum sağlıyordu. Yıllar geçmesine rağmen Emine teyzesinin gençliğinden hiçbir şey eksilmemiş, hala genç görünüyordu. Asker yeşili eteği diz kapağından beş altı santim uzundu ve bluzu beyazlığıyla parlıyordu. Siyah renk büyük omuz çantası sandalet ayakkabısıyla uyumluydu. Saçları ise omuzlarına kadardı. Hülya öyle güzel bir kız olmuştu ki teyzesi bile Hülya'nın güzelliğine imreniyordu. Yıllar sonra yeniden köyüne dönmek zorunda kalmıştı tayin o köye çıkınca. Çünkü Hülya artık bir Türkçe öğretmeni. Severek okumuştu bu mesleği. Yaşadığı kötü şeyleri geride bırakmıştı Hülya. Ama ne var ki Ömer'i unutamadı. Onun fotoğrafını her zaman yanında taşıyordu. Bu duruma alışmış olsa da içinden atamadı Ömer'i ve kalbinin bir köşesinde hep yaşatmaya devam etti. Hep bekledi Ömer bir gün gelir, sözünde durur diye. Ama Ömer hiç gelmedi ve on yedi yıldır onu hiç görmüyordu. Taksi köye yaklaştıkça Hülya'nın kalbinde buruk bir acı oluşmaya başlamıştı adını koyamadığı. Belki de sebebi yaşadıklarıydı o köyde. Ömer'i de o köyde kaybetmişti. O köye olan özlemle acı iç içeydi adeta. Taksi köye geldiğinde durdu söylenilen yerde. Ve teyze yeğen taksiden indikten sonra yürümeye başlamışlardı. Birden Hülya'nın gözleri öyle bir şey gördü ki hemen durdu ve şaşkınlık içerisinde oraya bakmaya başladı. Emine teyzesi Hülya'nın bir yere baktığını fark edince merak etti nereye doğru baktığını ve kendisi de oraya doğru bakmaya başladı. O da gözlerine inanamadı, şaşkındı. Bu nasıl oldu, ne zaman oldu diye hep soru işaretleri oluşmaya başladı kafalarında. Şaşkındı ikisi de.
Onları oraya doğru bakarken gören köy sakinlerinden bir amca yanlarına yaklaştı. Uzaktan tanıyamadığı Emine'yi tanımıştı yanına gelince. "Sen miydin kızım? Hay Allah, tanıyamadım seni uzaktan," dedi ve o an kısık gözlerle Hülya'ya baktı. Tanımaya çalışıyordu sanki ve devam etti Emine'ye bakarak. Yanındaki kız kim diye sordu ve tahmin edince yoksa dedi. Hülya dedi o an Emine gülümseyerek. Hülya tebessüm etti. O an Sabri amca Hülya'ya bakarak konuşmaya başladı. O da büyümüş desene. Çok değişmişsin kızım. Daha şu kadardınız, benim bahçemdeki elma ağacına tırmanıp elmalardan yerdiniz Ömer'le. Derken büyük bir sevinç içinde anlatıyordu ve eliyle boylarını gösteriyordu. Ve devam etti. Ne çabuk geçti yıllar. Buraya mı döndünüz diye sorarken ikisine de baktı. Hülya önce tebessüm etti. Çünkü elma ağacı anısını hayal etmişti. Ömer'le ikisi neredeyse ağaç tepelerinde büyümüşlerdi. En azından sekiz yaşlarına kadar. Hülya, Sabri amcanın sorusuna cevap vererek "Evet" dedi ve devam etti. Benim tayinim bu köye çıktı. Çocuklara öğretmenlik yapmak için geldim derken yüzünden tebessümü eksik etmedi. Demek öğretmenlik için okudun derken gözlerinin içi gülüyordu Sabri amcanın. Çok sevinmişti. Hülya evet anlamında başını aşağı yukarı sallarken gülümsüyordu. Tebrikler kızım, sen çok çalışkan bir öğrenciydin küçükken de dedikten sonra devam etti. Ne kadar çok sevindim buraya gelmenize. O an Hülya ve teyzesi gülümsediler. Hülya baktığı o yeri merak ederek sordu Sabri amcaya. Buraya ne oldu Sabri amca? Sabri amca iç çekerek, ah be kızım dedi ve devam etti. Bu dünyada yapılanlar karşılıksız kalmıyor dedikten sonra biraz durakladı. Sanki kaç ay olduğunu hesap ediyor, düşünüyordu ve yine devam etti. Seni teyzen bu köyden aldıktan altı ay sonraydı. Evin önünden geçiyordum ve birden kara kara dumanların çıktığını, alevlerin yükseldiğini gördüm. İtfaiye gelene kadar biz köylüler taşıma suyla yangını söndürmeye çalıştık. Ama olmadı. İtfaiye gelene kadar da iyice yandı ev. Hülya ve teyzesi duyduklarından sonra içleri çok tuhaf olmuştu. Peki ya halamlar? Onlara bir şey oldu mu? Diyerek korkuyla sordu Hülya. Ben yangını görünce eve doğru koştum. Alevler daha kapıyı sarmayınca içeri girebildim. İkisi de dumandan baygın haldeydiler. İkisini de tek tek dışarı çıkardım. Neyse ki ambulansı tam vaktinde aramışım. İkisi de kurtuldu. Şimdi neredeler diye sordu Emine merak ederek. Bilmiyoruz Emine kızım. O günden sonra bir daha hiç bu köye uğramadılar. Peki yangın? O nasıl oldu diye sordu Hülya. Biz de anlayamadık. Birdenbire çıkmış dedi ve biraz durakladıktan sonra devam etti. Geriye sadece evin iskeleti kaldı. Yıllardır böyle duruyor burası.
Hülya ve teyzesi bu duyduklarına çok üzülmüşlerdi. Ne de olsa onlar da bir insandı. Keşke böyle olmasaydı ama olmuştu. O yangın günü yangını ilk gören Sabri amca olmuştu. Yonca ile Gonca'yı dışarı çıkarıp ambulansı aradıktan sonra köylüye yangın haberini veren kendisi olmuştu. Birkaç kişiye haber vermesi yetmişti. Sesleri duyan, koşuşturmaları gören herkes onlara katılmışlardı sebebini öğrenerek. Sabri amca sözlerine devam etti. Ev tuttunuz mu kalmak için diye sordu. Hayır Sabri amca. Yani halamlar bizi yanlarına alır diye düşünmüştük. Ama ev kalmamış ki. Ben sizi nereye yerleştireceğimi biliyorum. Gelin benimle. Sabri amca önde, Hülya ve teyzesi arkada yürüyorlarken Hülya etrafına bakınıyordu. Evlere, ağaçlara, yeşilliğin hakim olduğu yerlere, sanki her detayı ezberlemeye, aklına iyice yerleştirmeye çalışıyordu. Eylül ayının daha başları olunca her yer yemyeşildi. O mis havayı derin derin içine çekiyordu Hülya. Her şeye rağmen yine de özlemişti köyünü. Gidecekleri yere odaklanmak yerine etrafa odaklanmıştı. Teyzeyen ellerinde tekerlekli bavullarını sürüklüyorlardı. Hülya'nın elindeki krem rengi bez çantasında kitapları vardı. Kitap okumak en sevdiği hobilerindendi. Mesleğiyle ilgili kitapları da vardı içinde. Sabri amca bir evin önüne geldiğinde durdu ve eliyle göstererek "İşte burası" dedi. "Bu kimin evi?" diye merakla sordu Emine. "Benim oğlumun evi. Sen Hülya'yı bu köyden aldıktan sonra evlendi. Başlarda bu evde oturuyorlardı. E sonra Eskeç'e indiklerinde bu ev boş kaldı. Giderlerken oğlum bana dedi ki, baba kimin bir eve ihtiyacı olursa ona ver. Ama kira da alma dedi. Sizin kısmetinizmiş bu ev Emine kızım, dedi gülümseyerek. Hülya ve teyzesi buna çok sevinmişlerdi ve teşekkür etmeden yapamadılar. Küçük bir bahçesi de vardı. Orada evin duvarında dayalı olan güzel bir bisiklet duruyordu. Bahçeye girdiklerinde Hülya'nın gözü bisiklete ilişti ve "Bisiklet" dedi birden. "Gelinimin bu evin sahiplerine bıraktı. Yani artık sizin" dedi Sabri amca ve devam etti. "Siz yerleşin, ben gideyim artık. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben burada, buradayım." "Peki Sabri amca, teşekkür ederiz" dedi yüzündeki tebessümle Hülya. Emine de tebessüm etmeyi eksik etmedi. Okulların açılmasına daha bir hafta kalmıştı. Ama öğretmenler okuldaydılar. Sabri amca yanlarından ayrılmadan önce bunu hatırlattı Hülya'ya. Gidip kendini tanıtsın diye. Çok iyi biriydi Sabri amca. Gülen yüzü, merhametli kalbi, neşeli haliyle. İnsanları ta içten sevebiliyordu. Kocaman bir kalbe sahipti. Hülya'yı da kendi torunu gibi seviyordu ve Ömer'i de. Artık köyde bir evleri olmuştu Hülya ve teyzesinin. Sabri amca evin anahtarını onlara teslim etmeyi unutmamıştı.
Anahtar Emine'nin elindeydi. İçeri girdiklerinde gözlerini gezdirdiler evin içinde. Şimdilik boya istemiyor gibi duvarlar. Çok uzun olmayan koridorda yolluk halı döşenikti. Yolluk halının kenarlarından parkeler görünüyordu. Hemen sağ tarafta mutfak yer alıyordu. Mutfağa baktıklarında lazım olan her şey olduğunu gördüler. Yemek masası bile vardı. Hülya valizini bırakıp dolaplara gitti. Tabakları, bardakları, her şeyleri vardı. Birbirlerine gülümsediler. Mutfağın hemen yanında ise bir oda vardı. Fakat içinde giysi dolabından başka hiçbir şey yoktu. Belli ki bu odayı çocukları için kullanacaklardı. O odanın karşısında bir oda daha vardı. Oraya baktıklarında çift kişilik metal karyola, iki komodin, gardırop, çalışma masası, sandalye, gereken her şey vardı. İki oda arasında kalan dışarı kapısının hemen karşısında tuvalet yer alıyordu. Oturma odası ise hemen dışarı kapısından girince sol tarafta kalıyordu. Tam mutfağın karşısında. O odada da her şey vardı. Koltuklar, televizyon. Soba odaya girince hemen kapının yanında sol taraftaydı. Emine birden "Şöyle oturalım mı Hülya?" diye sordu eliyle göstererek. "Tabii teyzeciğim." Pencerenin önündeki ikili koltuğa yan yana oturduklarında Emine yeğeninin yerlerini tutarak söze girdi. "Bak Hülya'cığım, halanlara kızgın olduğunu biliyorum. Ama neden onlarda kalmayı istediğini anlayamıyorum. Biz böyle konuşmamıştık seninle." "Biliyorum teyze" derken gözleri yere bakıyordu ve sonra gözlerini teyzesine çevirerek devam etti sözlerine. "Ama Sabri amcaya sizde kalmayı düşünmüştük diyemedim. Nasıl derim? Sıkıldım, yük olmak istemedim teyze. En azından bize bir ev ayarlanana kadar kal, halamlarda kalırız diye düşünmüştüm ben de. Öğretmenim ya, illaki bir ev ayarlanırdı. Sana bunu söyleyemeden hemen öyle çıkıverdi ağzımdan Sabri amcaya. Bana kızdın mı teyze?" Teyzesi bir kere gülümsedi ve "Ah benim yüreği güzel kızım. Sen kendinden başka herkesi düşünüyorsun. Ben sana hiç kızabilir miyim? Öyle güzel düşünmüşsün ki ben akıl edememiştim" dedi. Ve o an birbirlerine gülümsediler. Emine devam etti. "Peki halanları affedebilecek misin?" Hülya'nın gözleri yine yerdeki halıya bakıyordu. "Affetmek, yani bilmiyorum" dedikten sonra biraz durakladı ve devam etti. "Ben onları affedeceğimi sanmıyorum teyze. Dedemi onlar yüzünden kaybettim ben. Hakkımı vermemeleri hiç önemli değil. Benim için tek önemli şey dedemdi. Dedem yanımda olduktan sonra malın ne önemi vardı ki? Şimdi nasıl affederim onları? Bilmiyorum" dedikten sonra teyzesine bakarak devam etti. "Ama yine de her şeye rağmen mecburdum onların evine gitmeye.
Senin kalbin öyle güzel ki Hülya. Allah bize bu evi nasip etti. Halanlarda kalmaya mecbur kalmadın. Çünkü artık bu köyde değiller. Affetmeye gelince içinden nasıl geliyorsa öyle yap. Ben her zaman senin yanındayım derken gülümsüyordu ve biraz durakladıktan sonra devam etti. Hadi bakalım, her şey geride kaldı artık. Üzülmek yok bundan sonra, anlaştık mı? Anlaştık teyze, iyi ki varsın. Sen de iyi ki varsın teyzem diyerek teyze yeğen birbirlerine sarıldılar. Doğrulduktan sonra Emine alelacele söze girdi. Hadi hadi kalk bakalım, yapacak çok işimiz var diyerek ayağa kalktılar ve Emine parmaklarını sayarak söylemeye başladı. Ev silip süpürülecek, yemek yapılacak, banyo temizlenecek diye sayıyordu ve birden aklına alışveriş geldi. Ha bir de alışveriş, yemek yapmak için malzeme alalım, sonra başka diyerek düşünüyordu. Tamam teyze, biraz sakin derken gülümsüyordu ve devam etti. Hepsini hallederiz. Ben şimdi gider ne lazımsa alırım. Temizlik için de malzeme gerekiyor. Evet bak onu unutmuştum. Dur ben bir kağıda yazayım ne lazım. Hepsini bir başına alabilecek misin? Alırım teyze, sen merak etme. Emine eve ne lazımsa yazdı listeye. Uzunca bir liste olduğu kesindi. Hülya teyzesinin yazdığı listeyi alarak evden çıktı bakkala gitmek için. Yolda ilerliyordu ki orta yaşlardaki kadının aralarında konuşmaları kulağına ilişiverdi o an. Askerimiz yarın geliyormuş ya, duymadın mı kız? Aa yarın mı? Hiç duymadım ya. Bak Nermin de hiçbir şey söylemiyor. Bırak, onun aklı bir karış havalardadır şimdi. Bu sözleri duyduktan sonra Hülya yürümeye devam etti. Pek oralı olmamıştı. O askerin kim olduğunu bilmiyordu ama köyün gençlerindendir diye düşündü. Bakkala yaklaştığında seksen yaşlarındaki kadın aralarında konuşurlar, konuşurken yine kulak misafiri oldu Hülya. Asker annesi yarın oğluna kavuşacak desene. He ya, ne mutlu onlara. Bu asker kim diye merak edemeden alamadı kendini Hülya. Herkes onu konuşuyordu. Hülya bakkala girdiğinde listede ne yazıyorsa almaya başladı. O sırada bakkala giren yetmiş, belki seksen yaşlarında bir başka iki kadın aralarında konuşurlarken istemeden de olsa konuşulanları duyuyordu Hülya. Kız komşu, duydun mu haberi? Ne olmuş kız? Askerimiz geliyormuş. Annesiyle az önce konuştum. O söyledi, yarın geliyormuş. Ne diyorsun? Ah nasıl sevindim. Yarın geliyor ha? Evet ya, bitirmiş askerliği. Sayılı gün çabuk geçiyor komşu. Öyle ya, öyle. Hülya aldıklarını ödedikten sonra çıktı bakkaldan. O askerin kim olduğunu öğrenemedi ama bir merak sardı içini. Belli ki sevilen biriydi. İnsanlar onunla ilgili konuşurken yüzlerinden çok gözlerinin içi gülüyordu. Hülya eve doğru ilerlerken zeytin ağaçlarının olduğu bir bahçe önünde durdu.
Telle çevriliydi bahçe. O bahçede sadece bir kulübe vardı ahşaptan ve bir de dört bir yanı metal levhayla kaplı, üzeri gri renk çatı sacı ile kapalı tahta kapısı olan kümes gibi küçük ve alçacık bir kulübe yer alıyordu. Hülya'nın gözleri bu alçacık kulübeye ilişiverdi o an. Yüzü gülmeye başlamasıyla küçüklük yıllarına gitti hayalleriyle. Hülya ve Ömer küçükken köyün diğer çocuklarıyla köyün yollarında seksek oynarlardı. O sırada Hülya ile Ömer'in birbirlerine olan güzel bakışları o çocuklardan bir kız çekemiyordu. Hülya'ya kötü davranmaya başlamıştı. Canını nasıl acıtacağını da biliyordu. Hülya çok üzülmüştü ve koşarak o alçacık kulübeye gitmişti. Ömer peşinden koşarken Hülya'nın nereye gittiğini anlayamamıştı. Ta ki Hülya'nın ağlama sesini duyana kadar. Ağlama sesi Sabri amcanın zeytin ağaçlarının olduğu bahçedeki alçacık kulübeden geliyordu. Ömer o kulübenin kapısını açtığında Hülya yere oturmuş ağlıyordu. Ömer de onun yanına oturup onu teselli etmeye çalışmıştı ve sarılmıştı ona. Hülya için çok özel bir anıydı bu. Yine insanların kendi aralarında konuşmalarıyla çıktı hayallerden. Üç kadın aralarında konuşuyorlardı yürürlerken. Yarın askerimiz geliyor. Gitmeden olmaz komşular. Olmaz ya, gözün aydına gitmek lazım. E boş mu gideceğiz hanımlar? Doğru söyledin ya Hatice. Alırız bir şeyler kızlar. altmış beş yetmiş yaşlarındaki bu kadınların konuşmalarına kulak misafiri olmuştu Hülya. Köyde hiç kimse Hülya'yı tanıyamıyordu. Sadece bu kim diye bakışları vardı Hülya'ya. Hülya hayallerdeyken unuttuğu poşetlerin ağırlıklarını şimdi fark edebildi. Eve gittiğinde saçlarını topuz toplayarak işe giriştiler teyze yeğen. Önce evi silip süpürmekle başladılar işe. Banyoyu da temizledikten sonra beraber yemek yapmaya başladılar. Her işi keyifle, mutlulukla yapıyorlardı. Evin işleriyle anlamadan saat geçmişti ve akşam olmuştu. Güzel bir sohbetle akşam yemeğini yedikten sonra Hülya bol köpüklü sıcak kahve yapmıştı. Bahçede küçük bir masa ve iki sandalye vardı. Orada oturarak teyze yeğen kahvelerini içtiler. Yorgunluk kahvesi iyi gelmişti ikisine de. Uzaktan hafif köpek uğultusu duyuluyordu. Yorgunluk kahvesinden sonra içeri girdiler. Ama oturacak halleri olmadığı için ikisi de kendi odalarına gittiler. Karyolalı olan oda Emine'nindi. Diğer odada giysi dolabından başka hiçbir şey yoktu. Fakat evi silip süpürdükleri sıra Emine'nin odasından bir komodin o odaya gitmişti. Çekip açınca yatak olan koltuğu, çalışma masasıyla sandalyeyi de o odaya taşımışlardı. En yorucu bunlardı onlar için. Hülya'nın odası da çok güzel olmuştu. Kitaplarını da şimdilik çalışma masasının kenarcığına üst üste koymuştu. Hülya uyumadan önce kitap okumaya başladı. Fakat uyku galip gelmişti ki elinde kitapla kapandı gözleri.
Kırmızılığıyla doğuyordu güneş. Komodinin üzerindeki çalar saatin çalmasıyla gözlerini açtı Hülya. Güneş ışınları odasına vuruyordu. Bugün de her zamanki gibi güzel giyinmişti. Beyaz pantolon ve beyaz kırmızı küçük kareli kısa kollu gömleğiyle yine çok güzel görünüyordu. Mutfağa gittiğinde kahvaltı sofrası hazırdı. Emine son olarak çayı hazırlıyordu. "Günaydın teyzeciğim," dedi güler yüzüyle Hülya. "Günaydın teyzem. Hadi geç otur bakalım. Çayı da şimdi getiriyorum." "Sen her şeyi hazırlamışsın teyze. Bana bir şey kalmamış. Neden uyandırmadın beni?" dedi sesini yumuşatarak ve sandalyeye oturdu. "Biraz daha uyu istedim teyzem. Bu sabah kahvaltı benden," diyerek gülümsüyordu Emine ve o sırada çayı getirip ikisinin de bardağına koydu çaydan. Hülya da teyzesi gibi çayı açık seviyordu. Emine çayları koyduktan sonra sandalyeye oturdu. "Teyze, senin işlediğin işleme çok güzel oluyordu. Bitirmedin mi daha?" "Az kaldı. Bir iki çiçek yaparsam bitecek gibi." Teyzeyen kahvaltılarını yaptıktan sonra Hülya da sofraya toplamak istedi ama teyzesi o gülen yüzüyle izin vermedi. Çünkü bugün Hülya okula gideceği için geç kalsın istemedi. Hülya bisiklete binerek köyün yollarında ilerliyordu. O sırada yolun kenarında otlayan tavuklar, horozlar ilişti gözüne. Aralarında küçük piliçler de vardı. Bir köpek evin duvarının dibinde yatıyor, bir kedi ise ağacı tırmalıyordu. Yeşilliklerin oraya baktığında bir çoban koyunları otlatıyordu. Aralarında kuzular da vardı. Hülya bu güzel manzaralara öyle dalmıştı ki yerde olan küçük taşı fark etmeyince bisiklet taşa takılarak düştü ve "Ah!" dedi birden Hülya. O sırada karşıdan bir delikanlı geliyordu. Her halinden belliydi askerden geldiği. Kızın düştüğünü görünce koşar adımlarla kıza doğru yaklaştı. Elindeki valizini yere bıraktı. "İyi misin?" diye sordu delikanlı eğilerek. Sesi duyan Hülya delikanlıya baktığında öylece kala kaldı. Çünkü o gözler çok tanıdık gelmeye başlamıştı. Hülya'nın o kahverengi gözleri delikanlının deniz mavisi gözlerinde kayboluyordu.